Ultisi. Kamado durumun farkında, o yüzden hemen arayışta.
Bu map kimin map'i?
Maalesef önümüzdeki roundda efektif
Kim seçti?
Bu map onların kanka.
olacak ve büyük bir tehdit olacak bizim için Yoru ultisi.
Sunset.
Evet, yani Kamo'nun zırhı da alındı. Biraz daha hasar verebilirsek iyi olur aslında ama Magnum bakalım bir şey bulabilecek mi?
Onların gerçekten iyi map yani. İyi oynadıkları map.
Yani spawn'dan yürümeye başlayacak. Patitek oraya doğru geldi. Magnum'dan çok keskin, güzel bir headshot. Tabancada bir oyuncu düştü. Ama ben buraya bakıyorum diyor ama Magnum'un Spike'a yaklaşması lazım. Evet, şimdi Kamo'ya bırakıyorlar. Magnum da site'a koşmaya çalışıyor.
Çok zeki
Ne yapıyor lan?
İlgilenmeyecek. Süper.
Oğlum çözer lan.
Oğlum çözdük.
Çözdü.
Alabilir yalnız, alabilir, alabilir.
Nasıl yani?
Oha çok iyi lan.
<laughs> İnanılmaz.
Tersten. Mental gitti kanka bunların.
Yani zamanlamayı veremediler ve Magnum direkt Spike'a düşmeye gidiyor diye düşündüler.
Kanka nasıl yani? Önlerinden koşup gitti ya bir de.
Şaka mı?
İnanılmaz, böyle bir şey yok ya.
Aa.
Nereden girdi oraya?
Kanka önlerinden koşu zıplaya zıplaya geçti.
Ninja Clutch geldi.
<laughs> Herkes şok.
Magnum bu sene böyle kaç tane akıl